Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kızlar ve erkeklerde en güzel, yani bana göre en iyi şeyleri yapacağım. İkisinden de ikişer ikişer gideceğim arkadaşlar. Şimdi ilk başta kızlardan başlayalım arkadaşlar. Şimdi buradan kızlara girip önce üstte yazabilirsiniz, altta yazabilirsiniz. Buraya mor yazıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle mor yazalım buraya. Mor yazdınız mı? İlk baştaki şeye tıklıyorsunuz gördüğünüz gibi. Bunu tıkladınız mı? Sonra yine buraya giriyorsunuz. Her alta giriyorsunuz. Buraya da mor yazıyorsunuz. Buraya da mor yazdınız. Yine ilk baştakine tıklıyorsunuz. İlk baştaki böyle böyle bir takım oluyor arkadaşlar. Sonra buradan saça giriyorsunuz. Saçtan da buraya mor ve siyah yazıyorsunuz. Siyah yazdıktan sonra buradan istediğiniz saçı seçebilirsiniz ama ben özellikle şunu veya bunu seçiyorum herhalde. Yok, değil. Bir dakika. Özellikle şu güzel arkadaşlar bana göre. Ben arada sırada arkadaşlarıma gösterdiğimde bunlardan yapıyorum. Ten renginizi beyaz yapıp ten rengi yaptığınızda istediğiniz ten rengini yapabilirsiniz. Buradan yüze girip şunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu değil. Bu da değil. Bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan mor bir kız oluyorsunuz arkadaşlar. Hemen erkeklere geçelim arkadaşlar. Erkeklere geçersek buraya giriyorsunuz. Puma yazıyorsunuz. Puma yazdınız mı? Buradan altlara iniyorsunuz. Şunu bulmanız lazım arkadaşlar. Bunu bulacaksınız. Bakın gördüğünüz gibi. Bunu buldunuz mu? Hemen altı da aynısını yazıyoruz. Puma. Puma yazdıktan sonra buna da ikinci istediğiniz modeli tıklayabilirsin. Ben özellikle bunu tıklıyorum. Şimdi buradan buraya giriyorsunuz bakın. Hemen kıyafetin yanındaki kırmızı adama girip buradan ikinciyi yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ikinciyi yaptıktan sonra saçınıza girip siyah beyaz yazıyorsunuz. İlk baştaki saça tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle bir saç çıkıyor. Ten renginizi her zamanki gibi bunu yapıyorsunuz. Ve şu bak bu çok önemli. İyice aşağılara iniyorsunuz. İniyorsunuz, iniyorsunuz, iniyorsunuz. Şurada karşınıza böyle bir yüz çıkacak arkadaşlar. Bunu takıyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle bir karakter oluyor arkadaşlar. Yani güzel oluyor bana göre. Ben hep bunu seçiyorum. Sıra geldi kızlara arkadaşlar. Kıza geldiğimizde arkadaşlar Böyle baleci ya da güzel bir şey istiyorsanız buradaki tatlı şeyi seçiyorsunuz arkadaşlar. Buradaki tatlı minicik şeyi seçiyorsunuz. Sarışın olmanız için. Sarışını seçiyorsunuz. Bu sarışını seçtikten sonra buradan ten renginizi her zamanki gibi beyaz yapıyorsunuz. Ten renginizi yapıyorsunuz. Ten renginizi yaptıktan sonra buraya giriyorsunuz. Aşağılara inip sarı bölgeye geliyorsunuz. Sarı bölgesi neresi? Burası arkadaşlar. Buraya gidiyorsunuz. Buna basıyorsunuz böyle. Sonra yüzünüze gelip şu gülen yüzü yapıyorsunuz arkadaşlar. Kızlarda da böyle bir tahminim var. İsteyen yapsın. Ben özellikle Puma'yı yapıyorum arkadaşlar. Erkeklere gelirsek son erkeklerde. Şimdi erkeklerde şöyle yapın arkadaşlar. Mesela kaslı şeyler mi istiyorsunuz? Ya da kassız. Mesela ben size güzel bir kod vereceğim arkadaşlar. Koddan daha güzel olacak. Mesela geliyorsunuz. İstediğiniz rengi yazıyorsunuz. Bulamıyorsunuz. Şimdi bakın bunu giyiyorsunuz arkadaşlar. Mesela ya bunu giyin ya da bunu giyin arkadaşlar. Benim tahminim daha iyi. Bir dakika. Buraya bir şey yazıyoruz arkadaşlar. Yine Puma yazıyoruz. Bu Puma'ya yazdığımızda onu yapmayacağız bu sefer. Bakın burada böyle bir Puma şeyi var. Bunu çok istedim ben. Çok güzel çünkü. Ten renginizi bunu yapıyorsunuz. Yeniden alta girip buraya da Puma yazıyorsunuz. Puma yazdıktan sonra sizin karşınıza şöyle bir siyah alt çıkacak. Bu siyah altı giymenizi tavsiye etmem. Çok kötü duruyor altımızda. Şöyle küçük bir pantolon giysek ya da şunu giyelim bakın. Evet arkadaşlar, bunu giydiniz mi? Sonra şuradan saçınıza gelip buradaki saçınızı havalı olmak için bu havalı böyle yapıyorsunuz. Saçınızı böyle yapıyorsunuz. Bunu da şöyle iniyorsunuz aşağı iniyorsunuz. Şurayı dişi, beyaz dişi yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu erkeklerde ikinci. Şimdi üçüncüye geçeceğim kızlarda. Hemen kıza geçelim şöyle. Kıza geçtik arkadaşlar. Hemen erkek kızların altını ne yazalım? Bir dakika.
Şimdi arkadaşlar buradan yapacağım yine kızlarınkini. Şuradaki altı giyiyorsunuz arkadaşlar. Pijamayı bildiğiniz şuradaki pijamayı giyiyorsunuz. Bir tane crop çıkıyor zaten. Crop ne adını işte crop diyeceğim. Şimdi arkadaşlar bunun üstüne çok yakışan bir şey daha var. Bu arkadaşlar bakın şu çok yakışıyor bunun üstüne. Bu rengarenk, buna yanlışlıkla bastım. Bu rengarenke giriyorsunuz arkadaşlar. Bu rengarenke girdikten sonra buraya saça giriyorsunuz. Saça şöyle kısa bir saç yeterli. İlk baştaki ya sarıyı yapın ya da bunu yapın arkadaşlar. Ben özellikle sarıyı yapıyorum. Ten renginizi bunu yapıyorsunuz ve son olarak da bu kızların son olarak da şunu yapıyorsunuz. Yüzü yaptıktan sonra bence güzel arkadaşlar. Kafanıza da şunu takıyorsunuz. Kafanıza şunu taktıktan sonra iş bitiyor zaten. Çok güzel oluyor. Ben çok beğeniyorum. Arada sırada arkadaşlarımı da gösteriyorum böyleyim. Erkeklere geldiğimizde hemen şuradan erkeğe yapalım. Erkeklere geldiğimizde buraya girip bunu yapıyoruz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra altta da gelip aynısını yapıyoruz. Kırmızı bir şey buluyoruz. Ten rengimizi böyle yapıyoruz. Saçımızı geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Siyahlara geliyoruz. Şunu yapıyoruz herhalde. Yok, bu değil. Şunu yapıyoruz. Bu saçı yaptıktan sonra yüzünüze de şöyle bir asılmış surat koyuyorsunuz. Böyle güzel bir şey oluyor. Pardon, bir şey daha unuttum. Bu yine buraya giriyor. Aynısını yine yapıyorsunuz. Böyle güzel bir daha oluyor. Eğer böyle başka videolar istiyorsanız yorum atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın, mutlu kalın.